Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Selam arkadaşlar. Bana hile diyen arkadaşa hile olmadığımızı gösteriyor. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Neden hala bekliyoruz?
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Kadroya giriyor. Bakın, hile değil. 105'lik Ribery'i paketten çıkardım. 100-105 paketinden çıkardım. Drogba'yı da parayla aldım.
Muchas gracias, afición. Este es para Vosotros.
Uzatma paketi açar. 77 çıktı kortlalık. Maignan'ı 140 milyon aldım.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Pazara girek gene. Çok pahalılar. Niye kamerayı sallıyorum bilmiyorum. Sakatayı satak. 7 milyona satayım bari. Video bitti, bay bay.